Cabir İbni Abdillah radıyallahu teala anhu. Bu sahabeyi kısa da olsa anlatmak isterim. Kendisinin babası Uhud Savaşı'nda şehit oluyor. Savaşta şehit oluyor. Arkaya kaç kız bırakıyor? 7 veyahut da 9 kız kardeşi bırakıyor. Kime bırakıyor? Hazreti Cabir'e bırakıyor. Radıyallahu teala anh. O vefakar sahabeye bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle her an beraber. En fazla hadis rivayet eden 7 sahabeden biridir kendisi. Zaman geliyor, evleniyor. Peygamber Efendimiz soruyor. Nasıl biriyle evlendin? Bekar mı diyor, dul mu? Ya Resulallah, dul birini aldım diyor. Ya keşke bekar alsaydım diyor. Sen onunla şakalaşırdın, o seninle şakalaşır. Ya Resulallah doğru da diyor. İşte diyor, 9 tane diyor kız kardeşim var. Onlara anne olmasını istedim diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hep bunu gözetirdi. Hazreti Cabir İbni Abdullah. Bizlerden birine de böyle bir şey gelirse biz kız kardeşlerimize ne olmamız lazım? Baba olmamız lazım. Baba olmamız lazım. Ya şu anda nasıl baba olacağız? وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Hazreti Cabir İbni Abdullah radıyallahu teala anhu hicretin diyor 4. senesi. Resulullah'la beraber Zâtul Riqa gazvesine gittik. O esnada hava çok sıcaktı. Öğle sıcağında bizler istirahat etmek istedik. Baktık ki ağaçlık, çalılık bir yer arıyoruz. Bir çalılık yeri görünce Resulullah'a dedik ki ya Resulallah izin ver de şurada dinlenelim. Peygamber Efendimiz tamam dedi. Herkes bir yere geçti. Resulullah da bir ağacın altına geçti. Ve orada öğle uykusu dediğimiz kaylule uykusu var. Şöyle uzanıyor Hazreti Resul-i Ekrem. Uzandığında oraya da kılıcını asmış ağaca. O esnada Gavras İbni Haris adındaki bir müşrik geliyor ve yavaş yavaş hareket ediyor. Şu anda elime fırsat geçti diyor. Ben diyor şunun kellesini uçurayım diyor. Hem ben kurtulurum hem de bütün diyor herkes kurtulur diyor. Varıyor kılıcı alıyor. Kınından çıkartınca Resulullah gözünü açıyor. Peygamber Efendimiz normal olarak bakıyor ona. Ve Peygamber Efendimiz'e şu sözü söylüyor. Benden korkuyor musun diyor. Hayır diyor, korkmuyorum. Peygamber Efendimiz korkmuyorum diye cevap veriyor. Peki diyor, seni benim elimden kim kurtaracak? Şu anda elinde kılıç var, Resulullah yerde. Peygamber Efendimiz şu cevabı veriyor. Allah diyor kurtaracak.
Şimdi öyle bir Allah demiş ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kılıç elinde yere düşüyor. Bu sefer kılıcı kim alıyor? Resulullah alıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peki diyor, seni diyor benim elimden kim kurtaracak? Resulullah aynı soruyu soruyor. Şu cevabı veriyor. Kun hayra ahidin, güzel cezalandır diyor. Beni kötü bir şekilde cezalandırma. Yani istesen benim kellemi uçurabilirsin ama güzel muamele yap. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Müslüman ol diyor. Kelime-i şehadet getir, seni bırakayım diyor. Olsun bitsin. Yok diyor. Ben Müslüman olmam, kelime-i şehadet getirmem. Peki diyor. Hemen şöyle diyor. Ama diyor bak, sana karşı kesinlikle savaşmayacağım. Söz veriyorum. Sana karşı savaşanlar var ya, onlarla beraber de olmayacağım. Bak bunu diyor sana söz veririm. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman diyor tamam diyor. Bırakıyor gidiyor. Kavmin yanına varıyor ve şu kelimeleri söylüyor. İnsanların en hayırlısının yanından sizin yanınıza geldim diyor. Bakın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisini öldürmek isteyen birini bile ne yapıyor? Affediyor. Gavras İbni Haris. Ve diğer biri daha var. O da Yahudi. Hayber fethinden sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i öldürmek için bir plan hazırlıyor. Ne yapayım diyor. Bir koyun. Koyunun içine zehirleri koyuyor. Tabi öldürücü zehirler. Çok kaliteli zehirler yani. Zehirleri koyuyor. Resulullah nereyi fazla seviyor? Ön kolu. Ön koluna daha fazla zehir koyuyor. Ve güzel bir şekilde hazırladıktan sonra Peygamber Efendimiz'e o Yahudi geliyor ve şunları söylüyor. Sana bu koyunu hediye ediyorum diyor. Şimdi Peygamber Efendimiz ne yapardı? Hediyeyi kabul ederdi. Sadakayı ise kabul etmezdi. Hediye deyince Peygamber Efendimiz tamam diyor. Hediyeyi alıyor. Oturuyor sahabelerle beraber. O koyunu yiyecekler. Bişir İbni Bara adındaki sahabe biraz acele ediyor. Resulullah'tan önce davranıyor. Elini uzatıyor ve bir parça alıyor, ağzına götürüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise aynı şekilde elini ondan sonra tabi eline atıyor. O bir parça eti alıyor, ağzına götürüyor. Tabi ısırıyor yani, ağzına geliyor. O anda et Peygamber Efendimiz'e haber veriyor. Zehirli olduğunu. Peygamber Efendimiz'e et haber verince hemen sahabelere haber veriyor. Aman ha aman etten yemeyin diyor. Et diyor kendisinin zehirli olduğunu bana haber verdi. Hemen herkes elini çekiyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz o Yahudi kadını çağırıyor.
Sen diyor neden böyle yaptın? Neden diyor zehirledin? Sana kim haber verdi diyor zehirlediğimi. Kadın kimsenin haberi yok çünkü. Diyor Allah Teala haber verdi. Yani bu koyunu konuşturdu ve koyun konuşturdu haber verdi diyor. Allah Allah diyor. Peki neden bunu böyle yaptın diyor. Sebebi ise diyor. Bu eğer peygamberse Allah buna haber verir dedim diyor. Eğer peygamber değilse kralsa yer ölür biter biz de kurtuluruz herkes kurtulur dedim diyor. O esnada oradaki sahabeler öfkeleniyorlar. Ya diyor ne yapalım en güzeli bunu öldürelim. Ya Resulallah isim ver de şunun kellesini uçuralım diyorlar. Peygamber Efendimiz hayır bırakın diyor gitsin diyor. Kendisine yapılmış ya Resulullah'ın. Resulullah ne yapıyor? Aman aman diyor bırakın gitsin diyor. Bırakıyorlar. Aradan bir sene geçiyor tam tamına. Bir sene. Bişir İbni Bera ölüyor. Bir sene sonra. Neden ölüyor? O yedi yani zehirli koyunu yedi ya ondan ölüyor. Ve Peygamber Efendimizin yanına geliyorlar. Ya Resulallah, Bişir İbni Bera o yediği koyundan dolayı zehirlendi ve öldü. Biz kısas istiyoruz. Nasıl oldu bizim diyor akrabamızı öldürdü. Biz de aynı şekilde bunun ölmesini, cezalandırılmasını istiyoruz. Allah Teala'nın hakkı uygulanacağı zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam affedemez. Geçen hafta da gördük hatırlıyorsanız Mahzum oğullarından bir kadın hırsızlık yapmıştı ya. Bu şekilde Allah Teala'nın kanunları uygulanacağı zaman affetme yok. Bu sefer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadını cezalandırıyor. Öyle bir peygamber. Yine İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin hocası şöyle tavsiyede bulunuyor. Sen diyor insanlarla, sen Allah Teala ile olan muamelende şu iki şeye dikkat et. Birincisi teslim olacaksın. İkincisi ise razı olacaksın. Mevla Teala bizleri hem teslim olmayı hem de kendisinden razı olmayı nasip eylesin inşallah. Bazen olur teslim oluruz ama razı olmayız. Allah Teala razı olanlardan eylesin. Peki halk ile insanlarla olan muamelemiz nasıl olacak? O da şu iki şey ile, birincisi affedeceksin, ikincisi de cömert davranacaksın. Bu iki şey. Bir fırıncı varmış. Fırıncı kendisine millet kendisinin yanına gelip ekmek almak istiyorlar. Ekmek alırken sahte para getiriyorlar.
Sahte parayı bir kere getiriyorlar, iki kere getiriyorlar. Bu sahte parayı getirdiklerinde kabul ediyor. Millet merak ediyor ya, bu adam ne için bu şekilde sahte parayı kabul ediyor? Aradan zaman geçiyor. Bu adam ölüm döşeğine oturuyor. Varıyor, yatıyor. O esnada ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi diyor. Ben bugüne kadar bana gelen sahte paraların hepsini kabul ettim. Ben de şu anda sana sahte amellerle geliyorum. Sen beni kabul eyle diye Allah'a yalvarıyor. Bakın şu ince düşünüşe. Mevla Teala bize de sahte amellerle Allah'a gidiyoruz. Allah Teala bizi de kabul eylesin inşallah. Amellerimizi yüzümüze çarpmasın. Yarın bir gün kıyamet gününde amellerin yüze çarpılması da var. Allah Teala bizleri onlardan eylemesin inşallah. Amellerimizi güzel bir şekilde yapmayı cümlemize muvaffak eylesin. Evet.
Hocam bizim arkadaşlar almasınlar yalnız.
Yok, evet. Evet. <laughs> Evet. Allah Teala cümlemize anlayış nasip eylesin. Evet. Bir hadis-i şerif ve bir ayet-i kerimeyle konuyu bitirmek istiyorum. Çünkü vaktimiz doldu. Yaklaştı yani, dolmaya yaklaştı. Birincisi hadis-i şerif, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizden biri diyor Ebu Damdam gibi olmak ister mi? Kim gibi? Ebu Damdam. Sahabeler merak ediyorlar. Ya Resulallah, bu Ebu Damdam kim? Hayırdır yani kim? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. O diyor sizden önce yaşadı. Sizden önceki kavimde yaşadı. Şöyle derdi. Bana hakaret eden ve dil uzatarak gıybetimi yapan kimselere hakkımı helal ediyorum derdi. Bu şekilde söylenmiş. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam sahabelere. Yani burada tavsiye var. Yani hakkınızı helal edin diyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Bu hadis-i şerifi de Ebu Davud rivayet ediyor. Son bir ayeti kerimeyle konuyu bitireceğiz. Bu ayeti kerime Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh hakkında nazil oluyor. Hazreti Ayşe'ye iftira atıyorlar. Allah Teala iftiradan cümlemizi muhafaza eylesin. Hazreti Ayşe'nin beraatı hakkında 10 veyahut da 11 ayeti kerime iniyor. Nur suresinde. Beraatı hakkında. Yani şu anda bir kişi dese ki Hazreti Ayşe zina yapmıştır dese o kafir olur. Allah muhafaza eylesin. Ama ilk meselede daha ayeti kerimeler inmeden önce millet kendi aralarında konuşuyordu. Peki neden konuşuyorlar bu sahabeler?
Çünkü münafıkların reisi Abdullah İbni Ubey ibn Selul bu fitne çıkartmıştı. İşte bu filanca kişiyle beraber oldu demişti. Hazreti Ayşe'nin hakkında konuşuyor. Bu böyle söyledi ya, yayılmaya başladı. Bir de Hazreti Ebu Bekir'in bakmış olduğu biri vardı, Mistah adında. O da aynı şeyi söyledi. Dedi ki yani Hazreti Ayşe'ye iftira atan bazı kişiler var. Onlardan biri de Mistah adındaki sahabe. Bunun üzerine ayet-i kerime iniyor. Hazreti Ayşe'nin beraatı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu yemin etmişti. Ben demişti, buna demişti bir dahi ne yapmayacağım? Buna bir dahi infakta bulunmayacağım. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ diyor. Fazilet sahipleri olarak Hazreti Ebu Bekir'i zikrediyor. Ayet-i kerimenin sonunda وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا diyor. Affedin diyor. Affedin, hatalarını affetsinler, hoş görsünler. اَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ. Allah Teala'nın sizleri bağışlamasını ister misiniz diyor ayet-i kerime. Hepimiz isteriz. Vallahu gafurur rahim. Allah Teala çok affedicidir, çok merhamet edicidir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu vermiş olduğu yemine karşılık kefaret ödüyor. Hemen o kişiye yapmış olduğu infaka devam ediyor. Allah Teala sahabeleri sevmemizi nasip eylesin. Sabredip, sabredip başkalarını affedersek Allah Teala da bizleri merhametiyle, rahmetiyle ne yapar? Kuşatıp cennetine girdirir. Allah Teala affedici olmayı nasip eylesin. Kin besleyenlerden olmamayı nasip eylesin. Deve kini oluyor ya bazıları. Mevla Teala bizleri deve kini de öbür kinlerden de olmamasını nasip ve müyesser eylesin. Cümlemizin bu güzel huyla huylanmasını Cenab-ı Hak nasip ve müyesser eylesin. Hepinizden de Allah razı olsun. Buraya kadar yoruldunuz, geldiniz. Mevla Teala yapmış olduğunuz bu yürümeleri hayır defterlerine, amel defterine yazılmasını nasip ve müyesser eylesin.